Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bu yayını dinlemeye başlamadan önce sevdiğiniz bir Fransız sanatçının müziklerini açıp eşlik etmesini öneririm. Zira Fransa'nın sembol yapılarından biri olan Eyfel Kulesi'nden bahsedeceğim. İsmini inşa ettiren Fransız mimar Gustave Eiffel'den alır. En büyük turizm cazibelerinden biri olan Eyfel Kulesi yılda 6 milyon turist çeker. 2002 yılında toplam ziyaretçi sayısı 200 milyona ulaşmıştır. Eyfel Kulesi 1887 ile 1889 yılları arasında Gustave Eiffel'in firması tarafından Fransız Devrimi'nin 100. yıl kutlamaları çerçevesinde düzenlenen Expo 1889 Paris Fuarı'nın giriş kapısı olarak inşa edilmiştir. Aslında kulenin mimarı Gustave Eiffel değil, İsviçreli Maurice Koechlin'in siparişi üzerine tasarlayan Stephen Sauvestre'dir. Meslektaşı Emile Nogier'in ile beraber ilk tasarımları yapmıştır. Kule için harcanan miktar 1889 yılındaki açılış tarihinden önceki 5 ayda 1.9 milyon kişi ziyaret edince yıl sonuna kadar toplam masrafın 4'te 3'ü çıkartılmıştır. 3000 işçi 26 ay boyunca 18.038 adet demir parçayı 2,5 milyon perçinle bir araya getirdi. Hiç ölüm vakası yaşanmamış olması o günün şartlarında şaşırtıcı bir durumdu. Ancak kule onu bir utanç lekesi olarak gören Paris halkının tepkisini de çekmiştir. Bazı sanatçılar devasa bir sokak lambasına benzetirken bir fabrika bacası gibi Paris'in görsel itibarını zedeleyeceğini ileri sürmüşlerdir. Böylelikle devrin sanatçı ve edebiyatçı çevresinde bir kampanya başlatılmış, bu kampanya süresince ünlü sanatçıların imzaladığı bildiriler dağıtılmıştır. Bugünse Eyfel Kulesi dünyanın en güzel mimari yapılarından biri olarak kabul edilir. Parisliler onu Demir Bayan olarak adlandırırlar. İlk başlarda Eyfel, kuleye sadece 20 yıl için müsaade almıştı. Dolayısıyla 1909 yılında kulenin sökülmesi gerekiyordu. Ancak kule iletişim için çok uygun yüksekliğe ulaştığından ve yeni yüzyılda Atlantik ötesi haberleşmeye imkan tanıdığından kalmasına izin verilmiş.
Bu bağlamda Eyfel Kulesi radyo yayıncılığının gelişmesinde önemli rol oynamıştır. Eyfel Kulesi radyo dalgalarını çok uzun mesafelere yayabilmesi avantajıyla Birinci Dünya Savaşı'nda sinyal kesici ve bozucu olarak da kullanılmış. Kule günümüzde Paris'in en çok ziyaret edilen noktası olsa da en tepedeki 27 metrelik radyo vericisiyle halen bir verici istasyonu olarak kullanılmaktadır. Teknik özellikleri ise şöyledir. Eyfel Kulesi 300 metre yüksekliktedir. Zirvesindeki televizyon vericileri 27 metre daha yükseklik kazandırır. Günümüzde yaygın olarak kullanılan çelik yerine demirden inşa edilmiş özel teknikler sayesinde günümüze kadar sağlam olarak gelmiştir. 200 bin metrekare alanda bulunan Eyfel Kulesi her 7 yılda bir 60 ton boya ile boyanır. Bu çalışmada 25 boyacı görev yaparken çalışma 15 ay sürer. Bu işlem sırasında 1500 fırça, 5000 zımpara kağıdı ve 1500 iş tulumu tüketilir. Ayrıca güvenlik maksadıyla toplam 50 kilometre güvenlik halatı, 200 bin metrekare koruyucu ağ kullanılır. Boyama maliyeti yaklaşık 3 milyon euro tutar. Zaman içinde kulenin rengi kırmızımsı kahveden sarımsı kahveye, daha sonra kestane kahvesinden bugünkü bronz tonuna dönüşmüştür. Kule 3 renk tonunda boyanır. En açık renk zirvede kullanılırken en koyusu zeminde kullanılır. Ziyaretçiler 3 asansörle kuzey, batı ve doğu kanatlarından ilk iki platforma ulaşır. İlk ve ikinci katlarda lokantalar mevcuttur. Ayrıca ilk katta Eyfel Kulesi'nin tarihinin anlatıldığı bir sergi bulunur. En üst platforma ulaşmak isteyen bir ziyaretçi ikinci katta aktarma yapar ve başka bir asansöre geçer. En üst platform hem çatılı hem de üstü açık bir alana sahiptir. Ağırlığı 7300 ton olan kule rüzgarlı havalarda yana doğru 7 santimetreye kadar yatmaktadır. Görselliği ve tarihiyle milyonlarca turiste kapılarını açan Eyfel Kulesi, şimdiye kadar birçok şarkı ve filmin de baş sembollerinden biri olmuştur. Aynı zamanda aşkın da önemli sembollerinden biri olarak tarihte yer almıştır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.